Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı keyifli bir hafta diliyorum. Bitcoin'de çok kritik bir hafta kapanışını geride bıraktık. Bundan sonra önümüzdeki günlerde Bitcoin tarafında ve altcoin'lerde çok agresif hareketlerin geleceğini düşünüyorum. Bunu gösteren çok önemli sinyaller var grafikler üzerinde. Bunları teker teker göstereceğiz, teker teker deneyeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayım. Analizlere geçmeden önce hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Hızlı bir şekilde analizlere geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak makrodan mikroya doğru gitmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü grafikler gerçekten çok önemli sinyaller gösteriyor. Burada hareketlilik hangi tarafa doğru olacak? Buradaki sinyaller bize gösterecek arkadaşlar. İlk etapta haftalık olarak baktığımızda burada bir yükseliş kanalı içerisinde Bitcoin fiyatının devam ettiğini görmekteyiz. Burada çok önemli bir hafta kapanışı vardı. Dün itibariyle gerçekleşti arkadaşlar. Bu haftalık kapanış bizim için niye kritikti arkadaşlar? Buradaki higher high, high low formasyonunun devam edebilmesi, yani yükseliş trend hareketinin devam edebilmesi adına bizim için çok kritik bir seviyeydi arkadaşlar. Buradaki haftalık kapanışın Fibonacci sıfır nokta iki yüz otuz altı seviyesi otuz yedi bin iki yüz seksen üç seviyesi üstünde kapatmış olması arkadaşlar. Buradaki formasyonu şöyle göstermek istiyorum ilk etapta, bakın burada fiyat yukarı yönlü bir hareket yapıyor. Higher high yapıyor arkadaşlar. Yani bir önceki zirveden daha yukarı bir hareket geliyor. Bunlardan aşağı yönlü bir hareket, higher low, yani bir önceki dip seviyesinden daha yüksek bir dip geliyor arkadaşlar. Bunun ardından tekrardan higher high geliyor. Bir önceki zirveden daha yüksek. Şu anda da görebileceğiniz üzere bu trend içerisinde fiyat tutunmayı başardı. Bu da bize neyi göstermektedir arkadaşlar? Buradaki yükseliş kanalı içerisindeki trendin hala devamlılık içerisinde olduğunun bir göstergesi arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gereken nokta nedir? Henüz arkadaşlar indikatörlerimize baktığımızda M A C D tarafında, R S I tarafında ve T üç C C I indikatörüne baktığımızda arkadaşlar henüz pozitif bir hareketlilik yaşanmış değil. Dolayısıyla henüz türbülans bölgesinden çıkmış değiliz. Tekrardan dikkatli olmanızı ve açgözlülük yapmamanızı hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim günlük bazdaki grafiği arkadaşlar. Günlük bazda hatırlarsanız yirmi dört Şubat tarihinde arkadaşlar otuz dört bin dolar seviyesine doğru indiğimizde sizinle buradaki bump and run reversal top pattern'i paylaşmıştım. Burada özellikle şu an için korkulacak bir şey olmadığını, bu seviyelerin değerlendirilmesi gereken alanlar olduğunu paylaşmıştım. Bu seviyede değerlendirilen arkadaşlar çok güzel karlar elde etmeyi başardı. Gerek altcoin'lerde gerekse Bitcoin tarafında arkadaşlar. Peki bundan sonra ne beklemek gerekir konuşacak olursak arkadaşlar, Günlük bazda baktığımızda şu anda şekillenen çok güzel bir W formasyonu olduğunu görebilirsiniz. Bakın burada ilk olarak otuz beş bin dolar seviyesinde bir dip yaptık. Bunlardan yukarı yönlü bir rahatlama rallisi geldi. Şu an tekrardan bir gevşeme. Şu anda da yukarı yönlü bir hareketlik içerisinde fiyatın hareketlendiğini görmekteyiz arkadaşlar. Burada bizim için önemli olan seviyeler nelerdir? İlk etapta bu W formasyonun çalışabilmesi adına burada kırk üç bin dokuz yüz dolar seviyesinin ilk etapta kırılması gerekir arkadaşlar. Bu seviyenin kırılmasıyla beraber yukarı yönlü bu W formasyonun hedefi ilk etapta arkadaşlar şöyle çizmek gerekirse elli dört bin dolar seviyesine kadar bizi taşıyabilir. Ama tekrar etmek istiyorum. Burada hatırlarsanız Bump and Run Reversal Top paternine göre ilk seviye olan arkadaşlar ilk hedef seviyesi otuz beş bin dolardı. Bu gerçekleşti. Henüz buradaki ikinci seviye olan otuz bir bin dolar seviyesi gerçekleşmedi. Dolayısıyla bir fake out yaşamamak adına burada dikkat edilmesi gereken çok önemli seviyeler var. Bunlardan bir tanesi de arkadaşlar burada haftalık bazda göstermiş olduğum üzere Fibonacci sıfır nokta iki yüz otuz altı seviyesi olan otuz yedi bin iki yüz seksen üç dolar bandı bizim için çok önemli bir destek seviyesidir. Bu seviyeyi hiçbir şekilde kaybetmek istemiyoruz arkadaşlar. Bunun kaybedilmesi durumunda beklemiş olduğumuz agresif hareket ne yazık ki arkadaşlar aşağı yönlü burada otuz bir bin dolar seviyesine kadar gelebilir. Dolayısıyla tekrardan hatırlatmak istiyorum arkadaşlar, yirmi dört Şubat tarihinde diplerden pozisyon açtıysanız şu anda karları toplama seviyeleri olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi gelelim burada paylaşmak istediğim farklı bir analiz daha var arkadaşlar. Bunu da sizinle beraber konuşmak istiyorum. Masaya yatırmak istiyorum. Çok önemli bir sinyal var arkadaşlar. Burada da görebileceğiniz üzere şu anda Descending Broadening Wedge formasyonu var arkadaşlar. Burada bizim için kritik olan seviye nedir diye soracak olursanız ilk olarak buradaki Descending Broadening Wedge'in üst bandı olan kısım arkadaşlar bizim için destek olarak çalışması gerekir. Hiçbir şekilde bu seviyenin altında fiyatın düşmesini istemiyoruz Bitcoin'de ki bu da arkadaşlar yaklaşık olarak otuz yedi bin yedi yüz dolar seviyesine denk gelmektedir. Yine buna ilaveten şunu da paylaşmak istiyorum. Niye bu seviyenin altına düşmek istemiyoruz? Çünkü bakın şu anda aslında Bitcoin tarafında arkadaşlar şöyle çizeceğim. Çok güzel bir şekilde bir boğa bayrağı formasyonu olduğunu görebilirsiniz. Fiyatın tekrardan kendini yukarı doğru atabilmesi için ilk etapta gelmesi gereken hareket neydi arkadaşlar? Boğa bayraklarında, bu flaglerde yukarı yönlü üst bandın kırılması, kırıldıktan sonra retest, bunlardan yukarı yönlü sert bir hareket beklenir. Bununla beraber arkadaşlar burada günlük bazda göstermiş olduğum W formasyonunda kırılması gereken alan olan buradaki kırk dört bin seviyesine doğru bir hareketliliğin geleceğini düşünüyorum. Burada tekrar etmek istiyorum. Dikkat edilmesi gereken alan nedir? İlla ki yukarı yönlü bir hareketlilik gelmeyebilir arkadaşlar. Bakın daha önce şunu göstermek istiyorum size. Bakın şurada tekrardan bir bu flag vardı arkadaşlar. Bakın yukarı yönlü bir hareket geldi. Fiyat formasyonu tekrardan bir boğa bayrağı içine girdi arkadaşlar. Bakın şöyle göstereceğim. Burada ne yazık ki üst bandı kıramadık. Bunu kıramadıktan sonra aşağı yönlü bir gevşeme hareketi geldi. Dolayısıyla burada da arkadaşlar aynı senaryonun söz konusu olabileceğini tekrardan hatırlatmak istiyorum. Bunun gerçekleşmesi durumunda da burada göstermiş olduğum üzere arkadaşlar Bump and Run Reversal Top paterninin ikinci hedef seviyesi olan otuz bir bin dolar seviyesine kadar aşağı yönlü bir hareketin gelebileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde Bitcoin ve altcoin tarafında sert hareketliliklerin, agresif fiyat hareketliliklerinin geleceğini gösteren sadece bu grafik değil arkadaşlar. Sadece bu sinyaller değil.
Şöyle de bir grafik paylaşmak istiyorum size. Buradaki formasyonun ismi arkadaşlar Non-Failure Swing formasyonu. Bu formasyon içerisinde çok kritik seviyeler var. Burada özellikle bakın şunu göstermek istiyorum size. Burada daha önce B bir seviyesi çok önemli bir şekilde destek olarak çalışmış. Şu anda bu seviyenin destek içerisinde çalışması gerektiğini söyleyebilirim arkadaşlar ki yukarı yönlü fiyat hareketinin, fiyat momentumunun devam edebilmesi adına. Buradaki seviye nedir diye soracak olursanız otuz sekiz bin dört yüz bandı içerisinde fiyatın kalması gerekir arkadaşlar. Aşağı yönlü bir sarkma gelmesi durumunda buradaki destek seviyesi dip noktası ise arkadaşlar tekrardan burada haftalık bazda göstermiş olduğum otuz yedi bin iki yüz seksen üç seviyesi bizim için en kritik alan olacaktır. Peki burada yukarı yönlü bir hareketin gelmesiyle beraber ilk etapta beklenmesi gereken durum nedir arkadaşlar? Buradaki formasyona göre F noktasına doğru bir hareketliliğin yaşanabilmesi için özellikle arkadaşlar burada bakın otuz dokuz bin dolar seviyesinde bakın burada defalarca kırmaya çalıştık arkadaşlar. Her seferinde de red yedik. Dolayısıyla burada bekleyeceğimiz ilk seviye, kırmak istediğimiz ilk alan arkadaşlar burada fiyatın kendini otuz dokuz bin dolar seviyesi, otuz dokuz bin beş yüz dolar seviyesi üzerine atması, günlük kapanışın bu seviye üstüne gelmesi arkadaşlar, bunun ardından yukarı yönlü bir hareketin geleceğini düşünüyorum. Bunu destekleyen farklı bir analizimiz daha var arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşacağım. Şimdi şuradaki çizmiş olduğum alanları bir sileceğim arkadaşlar. Daha net görebilmeniz adına bakın şöyle yapacağız. Şunları sildik. Sildikten sonra bakın şöyle bir trend çizgisi çizeceğim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şurada görebileceğiniz üzere buradaki otuz dokuz bin dolar seviyesi üstünde bir günlük kapanışın gelmesi bizim için niye önemli? Burada şekillenen çok güzel bir ters omuz baş formasyonumuz var arkadaşlar. Bakın şöyle göstereceğim. Burası sol omuz arkadaşlar. Bakın şöyle çizelim. Burası boyun bölgesi. Bunun ardından da şu anda görebileceğiniz üzere otuz dokuz bin dolar seviyesinin üzerine fiyatın kendini atmasıyla beraber burada ters bir omuz baş formasyonu çalışacak arkadaşlar. Bunun da hedefi yaklaşık olarak şöyle çizdiğimizde bakın şöyle gösterelim. Sağ omuzun üstüne koyduğumuzda arkadaşlar buradaki fiyat hareketliliği bizi götüreceği yer kırk dört bin dört yüz seksen dolar seviyesiydi arkadaşlar. Bu alan bizim için niye önemli? Bu formasyonun çalışması bizim için niye kritik önem seviyesinde diye soracak olursanız bakın bu alanın, bu formasyonun çalışmasıyla beraber arkadaşlar burada aslında istemiş olduğumuz W formasyonunun tetiklenmesi gelecek. Burada hatırlarsanız kırk dört bin dolar seviyesi bizim için çok önemliydi. Dolayısıyla burada ters omuz baş formasyonu çalışmasıyla beraber arkadaşlar yukarı yönlü beklemiş olduğumuz W formasyonu çalışır ki bununla beraber arkadaşlar elli dört bin dolar seviyesine kadar Bitcoin'de bir hareketliliğin geleceğini bekleyebiliriz arkadaşlar. Tekrardan hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bunlar şu anda tamamen formasyonlar doğrultusunda şekillenen durumlardır.
Dolayısıyla bu formasyonların yüzde yüz çalışacak diye bir şey söz konusu değil. Hiçbir şekilde açgözlülük içerisinde davranmanızı istemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yirmi dördünde paylaşmış olduğum video ile beraber diplerden topladıysanız arkadaşlar şu anda biraz daha karları realize etmeye zamanı olduğunu düşünüyorum. Yukarı yönlü burada beklemiş olduğumuz seviyelerin kırılmasıyla beraber neydi bunlar? İlk etapta Bitcoin'de buradaki boğa bayrağının kırılması ki bu otuz dokuz bin dolar seviyesinin yukarı yönlü kırmaktı arkadaşlar. Bir günlük kapanışın gelmesiydi. Bunlardan kırk dört bin yedi yüz dolar seviyesine kadar bir hedefin olduğunu da sizlerle paylaştım arkadaşlar. Bunun da gerçekleşmesiyle beraber burada aslında makro çerçevede göstermiş olduğum W formasyonunda tetiklenmiş olacak arkadaşlar. Aşağı yönlü burada özellikle otuz yedi bin iki yüz seksen üç yani Fibonacci sıfır nokta iki yüz otuz altı seviyesi bizim için çok kritik önem seviyesinde. Bitcoin'i hiçbir şekilde bu alanı kaybetmesini istemiyoruz arkadaşlar. Bunu tekrardan altını çizmek istiyorum. Şimdi gelelim Ethereum ve altcoin'leri bir konuşalım arkadaşlar. Ethereum tarafına baktığımızda şu anda Fibonacci sıfır nokta iki yüz otuz altı seviyesi olan iki bin dört yüz altmış yedi seviyesinde çok güzel bir şekilde destek bulduğunu görebilirsiniz. Fiyatın şu anda iki bin yedi yüz dolarlar bandında seyrettiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Burada bizim için önemli olan seviye ilk etapta Fibonacci sıfır nokta üç yüz seksen iki olan iki bin dokuz yüz otuz bir dolar seviyesinin kırılmasıdır. Bunun kırılmasıyla beraber arkadaşlar burada da güzel bir W formasyonu şekillenebilir. Bakın şöyle göstereceğim size. Tıpkı Bitcoin'de olduğu gibi arkadaşlar. Şöyle bakın yukarı yönlü çok güzel bir hareketlik gelir. Bu W formasyonunun yukarı yönlü hedefi nedir diye soracak olursanız arkadaşlar bakın şöyle çizdiğimde ise burada bizi Fibonacci sıfır nokta yedi yüz seksen altı seviyesi olan dört bin iki yüz dolar seviyesine kadar taşıyabileceğini söyleyebilirim. Gelelim Solana tarafına arkadaşlar. Solana'ya baktığımızda Fibonacci sıfır nokta iki yüz otuz altı seviyesi olan seksen yedi dolar seviyesini destek olarak çalıştırdığını görebilirsiniz arkadaşlar. Burada önemli olan seviye ilk etapta Fibonacci sıfır nokta üç yüz seksen iki olan yüz bir doların yukarı yönlü kırılması. Bunlardan Solana tarafında da yukarı yönlü bir momentum hareketi görebiliriz arkadaşlar. Bitcoin'de bahsetmiş olduğum otuz bir bin dolar seviyesine doğru aşağı yönlü hareketin gelmesi durumunda ise özellikle altmış altı dolar seviyesinin iyi bir ürün toplama alanı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ethereum tarafını söylemeyi unutmuş olabilirim. Dolayısıyla tekrardan Ethereum'a dönelim arkadaşlar. Bitcoin'de otuz bir bin dolar seviyesine doğru bir hareketin gelmesi durumunda ise burada tekrardan iki bin yüz dolar seviyesi içerisinde parçalı olarak pozisyon açılabileceğini söyleyebilirim arkadaşlar. AVAX'a bakalım. AVAX'a baktığımızda da şu anda Fibonacci sıfır nokta üç yüz seksen iki seviyesi yetmiş yedi doları kırdığını görebilirsiniz arkadaşlar. Bunun üzerine bir gün kapanışın gelmesiyle beraber burada Fibonacci sıfır nokta beş önümüzdeki ilk direnç seviyesi olacaktır. Bunun da kırılması sonrası arkadaşlar seksen dört doksan üç seviyesi kırılması gereken bir diğer direnç alanı olacaktır arkadaşlar. Aşağı yönlü Bitcoin'deki hareketliğin gelmesi durumunda burada destek retest seviyesi olan arkadaşlar Fibonacci sıfır nokta altmış dört dolarların kademeli olarak ürün alma seviyeleri olduğunu söyleyebilirim. Gelelim A D A'yı konuşmaya arkadaşlar. A D A'ya baktığımızda şu anda Fibonacci sıfır noktasından destek bulduğunu görebilirsiniz. Hatırlarsanız yirmi dört Şubat tarihindeki analizlerde şunu paylaşmıştım. A D A için burada Fibonacci sıfır noktası yani yetmiş altı sent kilit bir seviyedir arkadaşlar. Bu alanın kaybedilmesi durumunda aşağı yönlü kırk bir sentlere kadar bir kusma hareketi gelebilir. Dolayısıyla A D A'da pozisyonu olan arkadaşların bu alanlara çok dikkat etmesi gerektiğini söyleyebilirim. Yukarı yönlü bir hareketin gelebilmesi için arkadaşlar ilk olarak burada doksan altı sent seviyesinin yukarı yönlü kırılması gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Gelin Fantom'u konuşmaya. Fantom'a baktığımızda ise şu anda Fibonacci sıfır noktası bir nokta elli sekiz alanında destek bulmaya çalıştığını görebilirsiniz. Burada bir günlük kapanışın gelmesiyle beraber arkadaşlar bir sonraki seviye Fibonacci bir nokta yetmiş sekiz alanı olacaktır. Şu anda Fantom için kademeli alımlara uygun bir pozisyon olduğunu söyleyebilirim. Bitcoin'de aşağı yönlü bir hareketin gelmesi durumunda ise özellikle burada tekrardan bir nokta yirmi altı seviyesi arkadaşlar. Bunu yirmi dört Şubat'ta da paylaşmıştım. Bu alanlardan tekrardan uzun vade hodl pozisyonları için ürün toplamanın sağlıklı olabileceğini söyleyebilirim. Luna'ya bakalım. Luna'da çok agresif, sert yukarı yönlü bir hareketlik geldi arkadaşlar. Kripto Nabız programında da özellikle burada Fibonacci sıfır nokta üç yüz seksen iki ile sıfır nokta beş alanlarının çok önemli olduğunu paylaşmıştım. Buradan değerlendirebilen arkadaşlar için çok güzel bir karlılık marjı geldi arkadaşlar. Şöyle bakmak gerekirse yaklaşık olarak yüzde altmış beş civarında bir kar marjı gerçekleşti. Değerlendirebilen arkadaşların güle güle harcamasını diliyorum. Luna tarafında dikkat edilmesi gereken alanlar nedir diye soracak olursanız İlk etapta arkadaşlar burada Fibonacci bir seviyesi destek olarak çalışması gerekir. Bu alanı kaybetmek istemiyoruz. Bu alanın kaybedilmesi durumunda ne yazık ki Fibonacci sıfır nokta yedi yüz seksen altı ile sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesi, yani burada altmış üç ile elli altı dolar seviyesine kadar tekrardan fiyatta bir geri çekilme yaşanabilir arkadaşlar. Gelelim son ürünü konuşmaya. Shiba'ya baktığımızda aşağı yönlü bir hareketliliğin devam ettiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Bir akümülasyon dönemi içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Burada Fibonacci sıfır nokta beş seviyesi yirmi dört doksan yedi seviyesinin ilk etapta kırılması gerekir ki yukarı yönlü bir momentumun devam edebilmesi adına arkadaşlar bu alanın kırılmasıyla beraber Shiba tarafında da yukarı yönlü sert bir momentumun geleceğini düşünüyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, bugün için paylaşabileceğim, piyasaya yön verebilecek olan, piyasaya yön verebilecek olan kritik formasyonlar bu şekildedir. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınıza paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.